Her yerde konuşamazsın. Şimdi Tayyip geldi geleli dini İslam'a Allah'ın razı olacağı şekilde kendi üzerine düşeni yaptı. Daha da ömrü varsa bunları da yapacak. Bunlar biraz acelecidir. Osmanlı harfini getir, şunu getir, bunu getir. Yapı kolay değil bu kadar. Mübarek Peygamberimiz peygamberliği döneminden. Bak dinleyin. Beytullah'ın içerisinde 360 tane put vardı. Peygamberimiz peygamberlik gereğince o Beytullah'a tavaf ederdi böyle Allahu Ekber, Allahu Ekber diye tavaf ederdi. Şimdi hiçbir peygamber Beytullah'ın içinde put varken onu tavaf etmesi caiz değil. Ama elinde olmayan bir nedenden dolayı tavaf etti. Ne zaman Hazreti Ömer'den dini İslam'a girdi, Müslümanlar çoğaldı. O zaman putlar temizlendi. Şimdi Peygamberimiz o Beytullah'a tavaf ettiğinde günaha mı girdi? Her şeyi her bir dakikada yapılmıyor. Bunlar böyle acele ediyor yani. Bak dinleyin, iyi, güzel. Siz dua edin de Allah Tayyip'in ömrünü uzatsın. Siz dua edin. Tayyip Abdülhamit'ten daha akıllı. Evet. Tayyip Abdülhamit'ten daha akıllı. Bir de size şu müjdeyi vereyim. Mehdi Tayyip'i gönderdi. Git yavrum bu ümmete haber ver de ben de geliyorum diyen gönderdiği bir elçidir. Evet. Sağdan soldan saldıranlar neyesine zarar verdi? Şimdi Yunanoğlu İstanbul'u kaldırdı. Bütün belediyeler İstanbul'u somurdu, fil gibi somurdu. Ama Tayyip'in birinci düşmanıydı bu cezaevine girenler. Bunu kim gönderdi cezaevine? Allah gönderdi. Ey Allah'ın dostlarıyla uğraşmayın. Hani derler de çok özür dilerim. Kendinden büyük öküzüne tokuşma, boynuzu bilmem nerene gider derler atalar. Sen Tayyip'i sıradan biri mi zannediyorsun ey Yunanoğlu? Yunanoğlu'nun üstünde bir toz bulamazsınız. Öyle yapıyordu.
He he, bugün dinledim onu.
Tozu bırak, bok bulaşma, haberin yok. Ya. Heh, şimdi anası da babası. Ya adam öyle bir adam ki Adana Belediye Başkanı'yla bunların bir kurgusu vardı. Efendim Adana Belediye Başkanı güzel çalışıyor. İçeriğini bilmediğiniz için böyle şala kalem konuşuyorsunuz.
Adana Belediye Başkanı, Belediyeler Birliği Başkanıydı. Bütün belediyelerle soygunda, yolsuzluktan hepsinden haberi var. Milletin gözüne girmek için birkaç yerde tamam şunu yaptı, bunu yaptı. Öyle. Bunlar evvela insanın gönlüne girmek için böyle şeyler yapar, sonradan ananı ağlatır. Hani bir mahalli sanatçı vardı. Ey dostlar dedi o zaman parti zamanı. Oyunuzu bana verin. Size çamaşırhane yaptıracağım, postahane yaptıracağım. İşte bilmem ne yaptıracağım, bir de tımarhane yaptıracağım, ananızı ağlatacağım diye bir plak vardı. Plak. Bir de diyor tımarhane yaptıracağım, ananızı ağlatacağım derdi. O Demirel zamanında neydi o adamın adı?
Ali Avaz. Ali Avaz.
Evet.
Ali Avaz.
Artık CHP gömülüyor, gömülüyor, haberiniz yok.
Evet.
Gidiyor. Dinde siyaset var. Dinde bal gibi siyaset var. Onun için dua edin. Tarikat ehlisiniz. Duanızın birinci önceliği memleketimizi, milletimizi Allah zalimlerin eline düşürmesin.
Amin.
Onun için bu tarikatta olan, dini İslam'ın neferleri olana gün göstermezler, Allah göstermesin. Tayyip gelmeseydi o gördüğün o FETÖ denilen o kanı bozuk diyalog başkanı olacaktı. Dinler arası diyalog başkanı. Bütün dinlerin hepsini Türkiye'ye papazlarını toplayacaktı. Namus, ırz ayak altında olacaktı. Yahudiler sizin namusunuza ilişmedi diyor. Kafir. Irak'taki 10 yaşındaki, 9 yaşındaki kızlar o Amerika askerler ne yaptı? Sen nasıl insansın ya? Birinci düşman FETÖ'ydü. Allah onu Tayyip eliyle helak etti. Ya adam girmediği yer yok, kurmadığı kurgu yok. Askeriyede, emniyette, yargıda. Nerede o savcılar? Zekeriya Beyaz falan. Nerede? Şimdi gözünü çirletiyorlar.
Hala çıkıyor baba ya. Hala çıkıyor. Eşerledikçe hala çıkıyor.
Tabii bu bitmez. Tayyip'ten başkası bu memleketi temizleyemezdi. Allah göstermesin. O Tayyip'i Allah kıl payı kurtardı. Tayyip biraz hastaydı. FETÖ'cülerin hastanesinde bunlar kurgu kurdu. İğne vurup öldüreceklerdi. Kalp krizinden gitti deyip artık bunların elinde olacak her şey. Yalanı uyduracaklarını millet inanacak. Milli İstihbarat Başkanı ne o adamın adı?
Hakan Fidan. O zamanki Hakan Fidan.
O hemen, evet hemen kaptı.
Tayyip Allah kurtardı. Hatta o Marmaris'te namaz kılarken Tayyip, o Marmaris'i basan askerler o oteli öyle delik deşik yaptı. Adamın secde yaptı. Seccadenin biri burada delindi, biri burada, biri burada, kafası burada. Kafasını isabet etmez. Tesbih paramparça oldu. Tesbih de oradaydı. Tayyip böyle bir evliya. Ya. Biraz emeklilere kalbini kırdı. O da inşallah düzelir. Ne yapak? Allah göstermesin. Köle olarak yaşamaktansa hür olarak ölmek daha eftaldir. Paramız çok ama evet aylığımız şu kadar ama köle olarak yaşayacaktık. Hani kurdunla köpek arkadaş oluyor. Kurt diyor ki ulan köpek kardeş sen ne yiyorsun? Ne kadar gürbüzsün. Benim sahibim günde bana şöyle veriyor, böyle veriyor. Allah Allah. Biz zor buluyor ya. Baksana çöp gibi. Gel seni de götüreyim diyor. Sen de o evde benimle beraber köpek niyetine görev yap. Olur diyor. Giderken kurt bakıyor ki köpeğin boynunda bir yara var. Bu yara ne kardeş diyor. Akşamları beni bağlıyorlar diyor. Oo, köle olarak yaşamaktansa hür olarak ölmek daha iyi diye kaçıp gidiyor. Gördün mü? Bu Tayyip'in kadrini kıymetini bilenlere ben rica ediyorum, dua edin. O bilmeyen insanlar zaten onlar hep Ebu Cehil'in torunları. Ebu Leheb'in torunları, Hişam'ın tohumları. Onlar imansız insanlardır. CHP'ye kim oy veriyor? Bile bile veriyorsa vallahi imansızdır, billahi imansızdır. CHP'ye oy verilmez ki. CHP din düşmanı. Ezanımızı kaldırdı ya. Ahırlar, ahır ettiler camilerimize, katırlar doldurdular. Siz bunun nesine oy ama o adamlar verir. Onların adamları verir. Allah onların şerrinden bizleri korusun. Evet, buyurun.
Hu hay hak.
Böyle. Bizi böyle susturdular. Dinde siyaset yok, dinde siyaset yok diye diye diye. Ya dinde siyaset var. Kur'an-ı Kerim'de de var. Hadis-i Kutsi'de de var, hadiste de var. Peygamberimden Ebu Cehil'in davası neydi? Siyaset değil miydi? Bizi böyle aldattılar. O kulağından çivilenci İsmet var ya. İnşallah, inşallah çekiyor orada şimdi. Evet, çekiyor orada.
Açıktan oy verdiler, gizli oy saydılar.
Kulağından çivilenecek. Ben çocuğum, Kur'an kursuna gidiyorum. Size anlattım herhalde. Bizim hocayı 2-3 tane jandarma geldi götürdü. Bir hafta böyle gidemedik. Bir hafta sonra adam geldi ki yüzü gözü mosmor. Yavrum gidin dedi, ben öldürecekler, evinize gidin dedi. Ya adamı öldürmüşler, döve döve, bir daha çocuk okutma diye. Bunlar böyle insan.
Peki o döven jandarmalar şimdi ne yapıyor acaba?
Ya o da emir eri. Dövün diyor, dövüyor. Ama cesaretli olanlar böyle şeye girişemez. Bilal babamla birkaç tane şeyhi yakaladılar, kurşuna dizecekler. O zaman.
Selamünaleyküm.
Boynuna da künyayı taktılar, kefeni giydirdiler diyor, bay anlatırdı. Şeyh Said de yanımda diyor, şöyle titriyor diyor.
Selamünaleyküm. Selamünaleyküm.
Şöyle geç.
Aleykümselam.
Merhaba.
Otur, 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 otur.
Gel gel şöyle otur.
Şeyh Said şöyle titriyor diyor, şöyle vurdum diyor. Ne korkuyorsun? Allah yolunda şehide gidiyor diye, ne korkuyorsun diyor, şöyle vurdum diyor. Bekliyor diyor, arkadaki askerin elinde diyor, subay o da subay, tabanca. Oğlan gecikti, şöyle döndüm diyor. Oğlum adın ne dedim diyor, Mustafa. Niye geciktin der. Aa, peygamberimizin adıymış derken diyor, oğlanın elinden tabanca düştü diyor, patladı. Ben bu işi yapmıyorum diye feryat ederek çıktı diyor. Ya. Şimdi memleketin sahibi vardır elhamdülillah. Ha, dünya zaten bitti. Dünyanın lezzeti kalmadı. Dünyanın ömrü doldu. Kitap son, peygamber son, ahir zaman. Siz Allah'ın emirlerine mahkum olmaya devam edin. Şunun altına girdiğiniz zaman eliniz boş, yüzünüz kara Allah'ın huzuruna gitmeyin. Abdestsiz, namazsız insan olmaz. Ya olmaz. Ya sen insansın. Allah'ın her verdiği nimeti yiyorsun, içiyorsun, teneffüs ediyorsun şu havayı. Allah'ın emrine itaat etmiyorsun. Sen kimsin? Ha, sen bilirsin. Onun için bile bile namazını terk eden bir insan, bir vakit namazını terk eden 80 sene azap çekecek diyor. Hadis-i şerif. Soruyor Peygamberimize Ebu Bekir, oranın senesi, buranın senesi nasıldır ya Resulallah? Ey Sıddık diyor, dünyanın 1000 senesi ahiretin bir senesi.
Şöyle bir hesabını yap. Adamın hiç Aladağ'dan ser. Tabii kendisi bilir. Dinde zorlama yok. Ama bildiğiniz kadar bilmeyene anlatın. Bilen bilmeyene anlatmazsa mesuldur. Bilmeyen de bilenden öğrenmezse mesuldur. Evet. Musa Aleyhisselam size anlattım. Bir yere gidiyor, adam biri tepeye çıkmış, yuvarlanıyor, çıkıyor, yuvarlanıyor. Geliyor diyor ki hemşerim sen ne yapıyorsun? Namaz kılıyorum ya Musa. Ya böyle namaz olmaz diyor. Ya nasıl olur? Musa o adama namazı öğretiyor. Ha, böyle kıl. Adam namaz kılarken Musa da peygamber olduğu için denizin yüzünden batmadan yürürdü. Allah'ın peygamberlere mucizeleri. Şöyle bir iki parmak batardı. Bir ses geldi. Ya Musa dur hele dur. Falan yerini unuttum namazda. Adama bakıyor ki adam hiç batmıyor. Ulan hemşerim bildiğin gibi kıl. Bildiğin gibi kıl. Ya. İlimle insan cennete gitmez. İtikatla gider. Evet. İlim insanı cennete götürmez. İlimin hayrısı vardır. Eğer ilimle cennete gireydi, iblis cennetten çıkmazdı. İblis şu gördüğün dünyada secde yapmadığı bir karış yer kalmadı. Evet. 18.000 diyor yıl tahsil gördü İblis. Ama ilmine güvendi. Allah'ın lanet olsun boynuna takıldı. Dünyaya fıralındı. İnsanın itikatı çok önemli. İtikat, itikat, itikat. Evet. Evet, sorun.
Abdest alacak yapın.